Toros Dağları'nın yaşamını özleyecekti. Bunu biliyordu. Yine de uzaklaşacaktı buralardan. Kolları helkeli oğlak sulamaya giden yörük kızları, keçilerin, körpelerin meleyişleri, kekliklerin ötüşleri, menekşelerin kokuşları çıkmayacaktı aklından. Gitmeyecekti gözlerinin önünden. Bunları, bunları biliyordu. Ama sıkılmaya başlamıştı. O durağan yaşam ona göre değildi. Coşkun sular gibi akmalı, yağız atlar gibi koşmalıydı o. Bu duygularla çıktı kara çadırdan. Kara çalılar arasında yürümeye başladı. Tatlı bir ilkbahar günüydü. Baygın menekşe kokuları uçuşuyordu havada. Par diye bir keklik uçtu önünden. Faş diyerek bir kara yılan aktı çalıların arasından. Boz ağaca bir kalle tırmandı. Doğa cıvıl cıvıldı. Ne güzele doymaz bir gönlü vardı. Bir yandan da döneye gücenmişliği. Bir çadıra çıktı yolu. Bir kadın yayık yayıyordu. Dönenin anasıydı. Tanışıyorlardı. Yörük obalarında kapalı kapı bulunmazdı Karacaoğlan'a. Taze ayran ve çomaç sundu kadın. Nazlanmadı. Döneyi sordu sonra. Oğlak kırmaladığı bilgisini aldı. Sitemli bir türküyle veda edecekti ona. Tahra sesi duyuluyordu bulunduğu yerden. O yana çevirdi yönünü. Döne ağacı başındaydı. Karacaoğlan bir taşın üstüne oturup hiç konuşmadan vurdu sazın tellerine.
Bülbül havalanmış yüksekten uçar, hasbahçe içinde gülüm var değil. Seni seven aşık serinden geçer, güzeller içinde yarim var değil. Seni seven aşık serinden geçer, Güzeller içinde yarim var değil. Ben seni seviyorum, sen de sev beni. Mevlam bir kararda koymaz insanı. Bir gün olur sen de ararsın beni. Şurada bir divane yarim var değil. Bir gün olur sen de ararsın beni. Şurada bir divane yarim var değil. Ben seni seviyorum can ile candan. İnsan kemlik bulmaz sevdiği yardan. Canım esirgemem billahi senden. Götür sat pazarda kölem var değil. Canım esirgemem vallahi senden. Götür sat pazarda kölem var değil.